Aşk ki vazgeçebilmektir candan, canını sevenin aşkı yalandır. Sevda ki gelen yoldur ilahtan, ilahtan olmayan sevda yalandır. Bırak senin için yansın bu yüreğim, ne olur su dökme aşk közüme yar. Düştüğümden beri sevda eline, neler konuşulur bak izime yar. Evet, Sadi Almatepe'nin güzel şiirini, Bursa'mızın en güzel yeri olan e, Tophane Parkı meydanı, daha doğrusu Osman Gazi ve Orhan Gazi türbelerinin olduğu yerde sizlerle beraberiz. Kanuni Sultan Süleyman, e, Şehzade ikinci. Selim, Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu Şehzade ikinci. Selim, Manisa'da e, Şehzade yaptığı dönemlerde, daha doğrusu Sancak Beyliği yaptığı dönemlerde Nurbanu Hatun'un çocuğu Sultan Şehzade üçüncü Murat bin beş yüz kırk altı yılında Manisa'da doğar, doğmuştur. Küçük yaşlarda iyi ve sıkı bir eğitim aldıktan sonra e, daha sonra yine küçük yaşlarda Aydın Sancak Beyliği'ne verilir. Genelde Osmanlı padişahlarının çocukları e, sarayda değil de Sancak Beylikleri dediğimiz Anadolu'nun birçok yerinde var olan Manisa, Amasya, e, Konya, Akşehir, Trabzon gibi ülkemizin birçok yerinde şehzadeler için, şehzadeler için e, eğitim yeri Sancak Beylikleri vardır. Bunlar orada e, babaları sayesinde, eğitmenleri sayesinde devlet işlerinde, e, siyasi işlerinde, askeri işlerinde alınan kararlar, atamalarla ilgili birçok tecrübeler sahip olurlar. Bununla beraber dini eğitimi alırlar. Bununla beraber at binmeyi, ok atmayı, kılıç kullanmayı, daha doğrusu savaşı, savaş senaryolarını öğrenirler. Böyle bir sıkı eğitimden sonra tabii e, işlerden birini e, sultan olarak, padişah olarak İstanbul'a, Topkapı Sarayı'na giderler. Şehzade üçüncü Murat e, daha sonra yine Manisa Sancak Beyliği'ne gelir. Bir on iki yıl gibi Manisa'da Sancak Beyliği yaptıktan sonra babası Sultan ikinci. Selim vefat eder. Ve e, o zamanın sadrazamı Sokullu Mehmet Paşa haber gönderir e, Manisa'ya, Sancak Beyliği'ne. <clears throat> Sultan üçüncü Murat alelacele e, hemen yola koyulur ve Mudanya'ya gelir. Kendisi için tahsis edilen bir geminin gelmediğini fark edince zaman kaybetmeksizin e, başka bir gemiyle İstanbul'a yola koyulur. Zor ve meşakkatli bir yolun sonunda İstanbul'a varır. Genelde e, padişahlar e, o zamanki şartlarda, o zamanki dönemlerde bazı sultanlar e, tadil erkan, yani sivil kıyafet giyerler. Bu sivil kıyafetle tanınmazlar ve halkın arasına girerler. Ve orada halkın sorunlarıyla, dertleriyle e, ilgilenirler. E, sorun var mı? İşte halkın geçimi nasıl gibi birçok e, sorunları kendileri gözetlerler. Bir nevi devlet denetleme gibi düşünün. Tabii e, başka bir gemiyle gittiği için sultan orada bir susuzluk çeker. Bu susuzluğun sonunda e, yüzünü e, şeyle yıkadı, deniz suyuyla yıkadığını söylenir. Bundan dolayı padişah olduğunda ilk yapması gereken iş bir yere çeşme yapmak olduğunu söyler, kendi kendine vaat eder ve padişah olduktan sonra ilk yaptığı iş çeşmedir. Genelde biz bakanlar olsun, milletvekilleri olsun, e, başkan olsun veya vali olsun, kaymakam olsun, biz bir yere gittiğimiz zaman hürmetle karşılanır. Bütün eksiklikler ortadan kalkar, bütün ikramlar yapılır. Ama siz normal bir insan olarak gittiğinizde gerçekten de halkın neler çektiğini görmek istiyorsanız bunun dışında başka bir yolda gitmeniz gerekiyor ki e, ülkenizdeki birçok sorunları ortadan belki bu şekilde kaldırmış olabiliriz. Sultan e, Şehzade üçüncü Murat padişah olduktan sonra bin beş yüz yetmiş dört yılında padişah olduktan sonra işte yirmi bir yıllık bir saltanatının sultanlığın sonunda kırk dokuz yaşında vefat eder. Tabi sarayda çok böyle yoğun, yorgun, e, stresli geçen bir günün sonunda, tabi yorgunluğun sonunda sabaha karşı uyur. <clears throat> Ve bu uykunu, uyku, uykusuzlukta, uykunun, ağır bir uykunun sonunda uyuyakalır. Ve sabah vaktinin çıkmasına az bir zaman kala e, gece rüyasında Peygamber Efendimiz e, ona hitaben "Ey Murat, sabah namazının vakti geçmek üzere, kalk" diye seslenir. Bu rüyanın etkisiyle çok mutlu olan e, Şehzade Sultan üçüncü Murat ne var ki o yorgunlukla uyuyakalır, uyandığında çoktan sabah namazının vakti geçmiştir. Ve bundan dolayı da şu sözleri söylemiştir. Şu fon müziği bir değiştireyim.
Uyan ey gözlerim gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Azrail'in kastı canadır inan. Uyan ey gözlerim gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Seherde uyanır cümle kuşlar. Hillu dillerince tesbihe başlar. Tevhid eyler dağlar, taşlar, ağaçlar. Uyan ey gözlerim gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Semavatın kapıları açarlar. Müminlere rahmet suyu saçarlar. Seherde kalkana hulle biçerler. Uyan ey gözlerim gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Bu dünya fanidir, sakın aldanma. Mağrur olup tacu tahta dayanma. Yedi iklim benim diye güvenme. Uyan ey gözlerim gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Benim Murat kulum suçumu affet. Suçumu bağışlayıp günahımı ref et. Resulün sancağı dibinde haşret. Uyan ey gözlerim gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Evet, Şehzade üçüncü Murat'ın e, edebiyatla e, küçük yaşlardayken edebiyatla ilgilendiği, şiirle, divan şiirleri ilgilendiği ve bundan böyle dolayı birçok şiirleri, beyitleri bulunmaktadır. bin beş yüzün üzerinde beyit, e, Kanuni Sultan Süleyman'dan sonra en çok beyit söyleyen e, sultan olarak bilinir. Önümüzdeki günlerde Sultan üçüncü Murat'ın güzel beyitlerinden, gazellerinden, e, Ayasofya Cami avlusunda bulunan Şeyh, e, Sultan üçüncü Murat'ın türbesinde güzel bir gazelini tekrar sizlerle paylaşmak e, nasip olur inşallah. Önümüzdeki günlerde e, on dört Şubat'a yakın e, Sen Sevda Çekmeyi Kolay mı Sandın? E, Bestami Yazgan'ın güzel şiirini, Bursa'mızın yine en güzel yeri olan Gölyazı Ağlayan Çınar'da paylaşmak üzere. Tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.